Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Studio dersine başlıyoruz. Hemen şu base plate'e gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar, size şunu sö- söyleyebilirim ki Roblox Studio'da oyun yapmak hiç de kolay değil. Ama ben ama ben bu videoda size çok kolay bir şekilde nasıl yani çok kaliteli bir oyun yapacağınızı göstereceğim. İlk önce test dur bir buradan Export S'i açıyoruz. Toolbox'u kapatın. Sonra Toolbox'a geleceğiz. Sonra sonra arkadaşlar Starter Player'e geldik mi? Geliyoruz böyle. Ama tabii ki de burayı açmanız lazım. Yoksa olmaz yani. Sonra buradan klasik var. Nerede o? Heh. Burada klasik var. Bunu hemen Lock First Person yapıyoruz. Şu an bu çalışmaz. Bunun çalışa gibi çalışabil ya konuşamıyorum ya. Çalışa çalışabilme gibi bir ihtimali yok. Çalışması için yapmamız gereken çok basit bir şey var. Yukarıda Game Settings var Home'da. Durun, burayı yapmanız lazım. Publish'e basın. Sonra oyununuzu kaydetmeniz lazım ilk önce. Böyle biz Untitled Game direkt kaydedelim arkadaşlar. Bunu nereye kaydediyor? Ee, şey Roblox'a kaydediyor bunu. Yani siz bunu sonradan yapabilin diye. Bu şu an private olacak. Halka açık olmayacak. Özel olacak bu oyun. Tamamdır, oldu. Şimdi bunu kapatabiliriz. Game Settings'e tekrar geliyoruz. Tamam. Böyle bir yer karşılıyor bize. Sonra buradan avatara geliyoruz. Avatar açılsın. Avatarda işimiz var çünkü. R on beş olarak otomatik olarak seçiyor. Biz bunu R altı yapacağız. Buna yes diyoruz. Tamam. Şu an oldu. Tek yapmamız gereken şu an bir map eklemek. Artık bunu kapatabiliriz. Bununla işimiz yok. Toolbox'ı açın. Sonra buradan map yazın buraya. Map'imiz gelecek şimdi. Hangi map olsun? Şu güzele benziyor. Ya da şu C S G O map olsun. Bu yüklensin arkadaşlar. Şöyle bir şekilde gelecektir. Bunun yüklenmesini bekleyin ilk önce. Biz gidene kadar yüklenir herhalde. Yüklendi. Yüklendiğinde de benim örnek olarak göstereceğim yer burası. Ben burayı tercih ettim. Şimdi buraya ilk önce Toolbox'a Invisible, Invisible Spawn yazıyoruz.
Yazdığımızda solda şöyle bir şeyler çıkacak. Beyaz ekran çünkü ne yani görünmez spawn yeri görünmeyecek doğal olarak. Evet, gözükmüyor gördüğünüz gibi. Şimdi onu oraya koyduk. Artık oradan otomatik olarak spawnlanacağız biz ölünce. Şimdi tek yapmamız gereken şuraya büyük harflerle W B yazacağız. Küçük harflerle de gun yazacağız. Şimdi bu yüklensin. Gördüğünüz gibi silahlar çıktı. Bunların istediğinize basın. Ben şuna basacağım. Herhangi bir tane olur. Gelsin. Sonra böyle bir yer çıkacak. Buna yes diyeceksiniz. Sonra Starter Pack'e geleceksiniz. Burada silahımız geldi. Şimdi birkaç tane daha silah koyalım. Bir tane olmasın. Bu da yüklensin arkadaşlar. Bu A K kırk yedi modifiyeli hali yani. Tamam. Sonra tekrar aynı şey geldi. Ona da yes dedikten sonra arkadaşlar silahlarımızı koyduktan sonra yapmamız gereken tek bir şey kaldı. O da buraya zombi yazacaksınız. Toolbox'a. Sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Drawing Zombie'ye basmayacaksınız. Onu zaten kendi Roblox yaptı. Spawn for Zombies var. Buna basacaksınız. Şimdi gelmesi lazım. Tamam. Bunu test için aldık. Şimdi onu oraya koyduk. Bu şimdi otomatik olarak zombi spawnlayacak. Zombiler de bizi öldürmeye gelecekler. Bu zombi öldüğünde buradan yeni bir zombi çıkacak otomatik olarak. Öyle ayarlandı zaten. Şimdi oyunumuzu test edelim isterseniz. Home'a gelelim. Play. Oyunumuzu test edelim. Bakalım olmuş mu olmamış mı? Evet. Evet. Gördüğünüz oyun yüklenmesi lazım biraz. Tamam. Silahımız yüklendi. Süper bir oyun oldu gördüğünüz gibi. F P S mod çok havalı bir oyun oldu. C'yi de eğilebiliyoruz. Yatabiliyoruz böyle. Scar'ımız da var. Çok havalı oldu ha. Çok güzel oldu. İşte arkadaşlar böyle güzel bir oyun yapabiliyorsunuz. Test ettikten evet arkadaşlar böyle bir oyun. Böyle çıkabilirsiniz sonra. Hiç, hiç şey yapmanıza gerek yok. Ben buradan nasıl çıkacağım oyundan, nasıl çıkacağım diye. Zaten oyunda E S C'ye basarak Leave Game diyebilirsiniz. Zombi bizi kovalıyor. Stop diyelim. İşte böyle güzel bir oyun yapabiliyorsunuz. Çok çok güzel oldu bence. Şimdi ben size önceden tasarladığım, e, update'ler getirdiğim oyunu göstereyim. İsterseniz benim profilime girip Create Zones'a basıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen oyunumu göstereyim. Profilime geldikten sonra Create Zones'a basın.
Burada zom, burada zombies versus humans var. Buna basın. İşte bu benim yaptığım. Bakın yüzde yüz. <laughs> Oyun, oyunum daha yeni çıktığı için şu an sadece iki tane like'ım var. Oyuna giren var yani, yirmi beş visit'im var sonuçta. Şimdi oyunumuza giriyor arkadaşlar. Bu benim kendi tasarladığım bir oyunum. Şu an giriyor arkadaşlar. Oyunumuza giriyor arkadaşlar. Bizi çok tatlı bir yer karşılıyor arkadaşlar oyuna girdiğimizde. Evet arkadaşlar, oyuna girdiğimizde burada spawn oluyoruz. Ama şu an heh. İşte bu da kendi tasarladığım bir oyunum. Benzer. Benzer değil, direkt o yani. Bence güzel bir oyun oldu. Böyle Rogo A V M de var. Tak. Noskop. Aa dur. Tekli tabancamız da var. Yüklensin. Yüklenmesini bekleyin. Burada da bombamız var. Bomba çalışıyor. Zombiler nedense ölüyor. Bunu düzeltirim ben. Zombi patladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Daha farklı videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Daha farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.